Sayın İnce, Memleket Partisi Genel Başkanı, 45 günde, yani tırnak içerisinde yemediği dayak kalmadı. Kasetler, iftiralar, iddialar, şantajlar ve çekildi.
Evet.
Şu an 3 aday kaldı. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Sinan Oğan. Kulağımıza söylentiler geliyor. İşte kendisi milliyetçi olarak addedenler Sinan Oğan'ı tercih edecek. Bazı Muharrem İnce'ye oy atacağını söyleyen isimler de Muharrem İnce'nin adaylıktan istifa etmesiyle Erdoğan'a değil, Sayın Erdoğan değil, Sayın Oğan'a dönecek. Böyle bir şey geliyor mu kulağınıza?
Şöyle, şimdi zaten süreci algıyla yönetmeye çalışıyorlar. Yalanla yönetmeye çalışıyorlar ki Muharrem İnce'nin istifasının belki de en büyük sebepleri onlardan dolayı. Muharrem İnce'nin her şeyini yalan, riya, fotoğraf, kaset, ses kaydı olmayan şeylerini, para aldım, şu bu her şeyini çıkardılar ortaya. Milliyetçiler davasını oy atar. Milliyetçi ülkücüler MHP'ye atar. Cumhur İttifakı paydaşları, vatanını milletini sevenler Cumhur İttifakı'na oy atar. Dışarıya oy gitmez. Hele ki böyle bir dönemde baskıyla, şantajla milleti aday yapmadan demokratik hakkını elinden alınmış bir dönemde yani Muharrem İnce'ye oy vermek isteyen seçmen şimdi gidip Kılıçdaroğlu'na oy verir mi?